Değerli muhtarlarımız, kıymetli hanımefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyemize, bu gazi mekana, milletin evine sizler hoş geldiniz. Muhtarlarımızla yedi yılı aşkın bir süredir devam ettirdiğimiz düzenli buluşmalarımızı bu defa sadece siz kadın muhtarlarımıza hasretmek istedik. Bugün burada, bugün burada ülkemizin hemen her şehrinden dokuz yüze yakın muhtarlarımızla ama kadın muhtarlarımızla birlikteyiz. Her muhtarlar buluşmamız ülkemizin en büyük, en kapsamlı demokrasi şölenlerinden biri olarak gerçekleşmiştir. Tabii bugünkü buluşmamızın ilave bir önemi, anlamı daha var. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Sizlerin nezdinde ülkemizdeki tüm hanımefendilerin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. Her birine selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.